Merhaba arkadaşlar, bugün bilemediğin soruları yüzüne yapıştır. Gerçekten su var.
Bilir misin?
Daha demin çektik. Çekilmemiş. Göstereyim, dibine kadar var işte. Şimdi Hamza bana sorular soracak. Sor, başla. Hepsini bilirim ya.
Ne sorsam? Sen önce bana sor.
Hamza sor işte hadi. Renk, en sevdiğin yemek, kuzenim.
Benim en sevdiğim oyun.
Neydi o? Maç oyunu.
Aa, Brawl Stars oldu artık.
Brawl Stars mı?
Aha.
Ya ben Brawl Stars söyleyecektim. Adını unuttum Brawl.
Haydi kay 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 kay.
Bekle. Oo, soğuk soğuk su. Oha. Evet, başka sor.
Yok mu? Benim en sevdiğim kuzenim. En sevdiğim kuzenim.
Servet.
Aa. Onu da severim aslında ama daha sevdiğim.
Hepsini seviyoruz ama burada bir soru, bir küçük fark var yani. İzlerken de bilsinler. Korkuyorum o zaman, elini çek, boğulurum.
Ya hadi koy koy. Tamam hadi. Onda olmaz oğlum.
Sen daha demin boğuluyordun ama videoda tak düştü. Her yer ıslandı. Evet, devam.
Hani ben Brawl Stars'ta diyordum ya. İşte şu gelecek şuna, şuna kadar git onu alıyoruz.
Karakter adı mı?
Aha.
Jenny miydi? Neydi adı? Jenny miydi?
Jenny. Hani var ya ben diyordum.
Hamza nasıl bileyim? Soruya geç, soruya geç, soruya geç.
Tamam hadi Mortis'te.
Oha. Canım sakın.
Bildim.
Hamza renk sor, en sevdiğin yemek sor. Saç.
En sevdiğim renk iki tane. Hatta üç tane. Dört tane.
Oha.
Dört tane.
Sarı, kırmızı, mavi, lacivert.
Evet. Evet. Aa.
Bir tane de kafamı yedirdik.
Yeşil. Yeşil de.
Oha, yeşil. Bilmiyordum da. Başka? Yemek, <laughs> yemek, patates kızartması.
Benim büyükken o istediğim şey.
Meslek.
Aha.
Maççı.
Aha.
Son bir soru hakkı kaldı. Pardon, iki soru hakkı kaldı. Hamza bir tane yemek sor, bir tane de bir şey sor işte.
Yemek. Ha, istediğim yani.
Pilav üstü et. Bekle, Hamza gelsin arkadaşlar. Bu arada kaç tane soru sordum? Aynen. Bir dakika geliyorum. En sevdiğin yemek, kafama koy böyle Hamza lan.
Bana
Ben hiç acımayacağım ha.
Niye?
<laughs> Bana ne?
Lan niye?
Bir tane daha soru soruyorum bitiyor.
Arkadaşlar ben düşünüp geliyorum. En sevdiğim kış şey.
Meyvesi. Nar.
Neler vardı lan kışta?
<laughs> Hamza ya.
He tam portakal. Şeyde portakal.
Yapıştır kafamı. <laughs> Halime bak. Vah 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 halime geç.
Ananı ya. Bana acımayacağını söyledi.
En sevdiğim renk 4 tane. 4 tane soracağım ben de.
Sarı kırmızı.
Evet.
Oğlum
Galatasaray en büyük. Neyse hadi.
sen yeşil mi mor seviyor musun? Dışını mi?
Hadi Hamza çabuk.
Yeşil ve mor. Ay yeşil değil, pembe ve mor.
Ne?
Pembe ve mor.
Hamza bana ne? Yeşili dedin. Hamza bana ne?
Ya.
Hamza bana ne? Hamza bak oyun bozancılık yapma.
Tamam.
<laughs> En sevdiğim yemek. Dur kurulayıp gelsin yüzde. Bekle. Hadi kurula. <laughs> Evet, en sevdiğim yemek, saçını düzelt.
En sevdiğim yemek. Pilav.
Başka?
Lan ne? Kızartma patatesi. Neydi? Bir dur söyle.
<laughs> Mercimek çorbası.
Lan! Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Babalar sözünü tutar.
Size ne olmak kolay.
Daha böyle kalacağım böyle.
En sevdiğim kış meyvesi.
Kış meyvesi. Portakal.
<laughs> Hadi.
<laughs> Dur.
En sevdiğim içecek.
En sevdiği alır kola Fanta.
Ha?
Kola Fanta.
Kolon Fanta mı?
Ya oğlum Fanta da kolayı da seviyorsun.
<laughs> Şaka şaka doğru.
Neydi? İkisi yes.
<laughs> Başka ne sorayım? Hamza, en sevdiğim mevsim.
En sevdiğim mevsim kış. Lan ne kışı? Lan kıştı. Lan kıştı. Gerçekten sen karı çok seviyorsun. <laughs> Ya gerçekten karı.
Hamza hadi.
Tamam.
Bekleyin. Evet. En bak sevdiğim arkadaşım. Sürekli diyorum.
Lan neydi?
Hepsini seviyorum da, hepsini seviyorum da yani bir tanesini daha fazla.
Tona.
Hı?
Tona.
Tuana benim arkadaşım gerizekalı.
Ha şey. Neydi ya? Efnan.
Ah sana vah sana.
Neydi?
Ecrin.
Lan ne alaka okuldaki arkadaş?
<laughs>
Dur lan dur dur.
Bana ne?
<laughs> Bekle ben kendim satacağım.
Bana ne? Tamam sok.
Hatta sen yap.
3.
Sen yap.
Hadi 3, 2, 1. Oh. Bana bak sana. En sevdiğim market. Yeni açıldı hatta.
Kooperatif.
Evet.
Kop kop kop.
En sevdiğim oyun.
Yo ama.
Hamza sen de bana zaten en sevdiğim oyun.
Bilmiyorum. Neydi?
Uzaylı Vampir Köylü.
Oo ben onu unuttum.
Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar onu da satacağım merak etmeyin.
Bok sokarsın. <laughs>